Kafam attı bak yine. Akıl mı kalır bu yerde? İnternetteyim, chatteyim. Yazışıyorum bak biriyle. Onu hiç görmemiştim. Birden webcam'ini açtı. Bana bir hareket yaptı. Şok.
Kendini oynatıyor.
Cicileri.
Amanın konuşuyor. Diskomatik vücudu tam 90 60 90.
Amına koydum çakalı. Arabanın anasını sikmişsin.
Ben bir şey yapmadım mal. Düz yolda giderken patladı.
Siktir lan öyle şey mi
Düzgün lastik takmasaydın geri zekalı.
Reis jant da gitmiş.
Jant bayağı gitmiş bu arada.
Mal arabada çizik yok çizik.
Amına koyayım jantın yarısı yok yarısı amına koydum.
Abi yoldan bekleseydim.
Yarra hala sürüyor.
O.
Hala.
Ana anan değil anan porsumuş ananı niye alamıyorsun senin? Gar evdekileri derin.
Aha anana porsumuş dedi.
Porsumuş anlamadı anlamıyorum ki ne diyor.
Kimle konuşuyor?
Annen sarkmış diyor.
Eve götürüp de siktiğin karılardan bir tanesini de ben ayarla da ben sikivereyim bacanak derin ya.
Niye bağırıyorsun bayıldır dayı?
Anlamıyor.
Çok bağırıyor.
Masam.
Sor sor.
Kızın çıksa da öyle sorsam.
Kızım çık bakayım.
Kıyamam.
Sor.
Soruyorum. Kız arkadaşın en yakın arkadaşının fotoğrafına karşı mastürbasyon yaparken bu ne yaparsın?
Ne? Amına bu nasıl soru? Çıkaman oğlu seni. Ben Trabzonlu adamım, sorduğu soruya bak. Ama neden?
Ayrin telefon numaram bende var. Akşam pompaya gel koçum.
Siktir.
Leyla var dedim, Ayrin var dedim.
Kızlar! Tur atmak isteyen var mı bu yakışıklının arkasında?
Dur abicim dur bulaşma.
Mesleğime engel olmuş.
Orospu çocukları. <laughs> Amına koydum kaşarları. Size hayırdır la Igor babaya yok. Adam motor ammisi. Hayırdır la baba.
Yarışa katılırsan senin götünü çıkartırım ha ya.
Yenge peçete var mı altının?
Duydun mu?
Sıkıyoruz çıkar. Amına koydum orospusu. <laughs> Nasıl arkadan laf ediyor hemen. Amına koydum kaşarı. Kimsin lan sen? Igor babaya şekil koyuyorsun. Hayır mı la? Amına koyayım.
Ne yapıyorsun ki? <laughs> Ben dedim sana gitme.
Şurada bir kupa var sizin 2010-2011 kupası mı? Baksana bakayım.
Nerede?
<laughs>
Burada hepsi.
Ne oldu anla? Lan
Canım dediğim.
Ananı sikim bıçak çıkarttı. Vallahi bıçak çıkarttı.
Kız öpme şöyle.
Sakin ol.
Fazla Leyla'cığım.
Eylül. <laughs> Siktir. Eylül. Sakin sakin Eylül.
Bak çık şuradan.
Eylül onu yerine soksak?
Ya.
Yerde mi spor yapıyor?
Jartiyer mi?
Üstündeki jartiyer üstü bustiyer.
Harbi mi? Jartiyer üstü bustiyer. Onun üstü?
Onun üstü buna da kalkma be amına kodumu siki buna da kalkma. Ananı avradını sikim buna da kalkma.
Leyla diyor.
Leyla, Leyla. Sana mecburum ama geri dönemem.
Sana bana Eyvah, eyvah. Ona buna geri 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 veremem.
Alacağım alacağım, onsuz gelir miyim?
Leyla.
Tamam.
Çok iyi, ne kadar aldın?
Leyla.
Sana böyle lakap takacağım. Melodi olduğu için lakabın.
Şimdi
Çok iğrençsin Igor amca.
Anladın mı? Artık böyle. Bugünkü adın Doğu. Yarın R.
Melodi.
Efendim.
Senin de rengin belliymiş. Kahperengi. Hadi Allah'a emanet.
Tamam.
Aldın verdin biliyoruz Melodi. Anlatmana gerek yok.
Kimseye vermedim. Sana da vermedim.
Senin de rengin belliymiş. Dediğimiz gibi. Kahperengi.
Benim rengim belli de seninki belli değil. Onu ne yapacağız aslanım?
Doğru
Gitmem diyenlerden öğrendik aslanım biz yalnız kalmayı, rahat ol.
Uras, takımları aldın verdin mi yaptın?
Ben senin hiç yalnız kaldığını görmedim ama Efecan.
Ha, öyle yapar. Eğlenceli olur hep.
Yani bütün şehir seninle.
Aygır Igor.
Ben Allah'tan birine gidiyorum. Sen herkese.
Tamam. Tamam.
Akıllı ol şeftali.
Aynen aynen. Bir de şeftali gidiyor benim laflarımdan.
Efecan kimseye gitmez. Efecan kimseye gitmez. Herkes Efecan'ın ayağına gelir. Aynı senin az önce ayağına geldiğin gibi koçum.
Tamam.
Sen nesin?
Aynen öyle.
Sen nesin?
Tamam. Tamam. Sakın kaçırılma amına koyayım.
Yandaşım lan.
Yo ben slim şey diyeyim.
Igor Reis. Igor Reis.
10 kalalım 10 dakika kalalım. Tamam 10 dakika oradayız.
Efendim kardeşim. Üç çeşit insan vardır bu hayatta Melodi.
Hayır hayır. Igor Reis. Şimdi bir laf söyleyeceğim.
Hayır oğlum, o kayınvalidem benim.
Hayır. Igor Reis. Güneş gibi ısıtanı değil, yıldız gibi kayanı seviyorlar, haberin olsun.
Vay vay.
Ananı sikeyim.
Orospu çocuğu bir de iyi misin diyor. Siktir git lan. <laughs> Yaşar. Azıcık adamsan abine vurdu. Ah. Şapalak uçtu.
Siktim belanı Yaşar, kaç.
Onlar sanıyor ki biz hiç sevmedik. Lan biz gecelerce ağladık be salya sümük.
Ne yapsak, gidip içsek mi ya?
Var bir içimimiz.
Tenha menha bir şeyler yazıyor da.
Ha. İşte öpeceğim diye dedim.
He, anladım.
E beni sikmeyeceğim bir yerde herhalde Kaan.
Ya ama bak şimdi böyle konuşma benimle ya. Ben sapık bir adam mıyım ya?
Değilsin tabii ki, değil mi?
Değilim.
<laughs> Yani bence de.
Bu zamana kadar, Hayır, bu zamana kadar bir sapıklığımı gördün mü?
Hayır, seni öptüm, vakumladım, ona tak. Hayır, niye tenhaya sordun ki şimdi Kaan?
<laughs> Hayır canım, ben normal sordum.
Bugün Arife.
Bugün Arife de bok.
Evet. <laughs> Hayır ya.
Koyayım ya. Ananı sikeyim, adam öldü lan. Amına. Aa, karnım acıyor.
Neco?
Oğlum ameliyat yerime geldi.
Lan oğlum. Yani sikeyim ya.
Ameliyat yerime geldi, ameliyat yerime.
Oğlum beni yakması yok mu peki burada?
Aman aman.
Bebeğim. Kalk amına koyayım. Senin de hoşuna gidiyor değil mi çakal?
Çek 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 çek. Doğaçlama.
Aa! Arkadaşlar kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Siz de benim gibi böyle güzel kızlarla takılmak istiyorsanız Sprite için ve hatunları düşürün.
İşte bu be.
Çok iyi, çok iyi.
Çok iyi be, çok iyi be. Helal be Igor. Çok iyi bitti.
Aynen böyle. Sprite için şaplağı atın.
Bitti bitti. Çekmeyi bitirdik. Sen şu an zevke kaçtın.
Aa pardon, ben çekimdeyiz sanıyorum.
Kurcalama bence.
Bak mesaj attım sana.